Hoş geldiniz tatlı patateslerim. Özlediniz mi bizi? <laughs> Bayağıdır yoktuk çünkü biliyorsunuz.
Hoş geldiniz değil, hoş bulduk tatlı patateslerim. Biz yoktuk çünkü.
Evet. Siz bizim kanaldaydınız ama biz bizim kanalda değildik. Ama tekrar söylüyorum, hoş geldiniz tatlı patatesi. Kız özlemişim ben bunu söylemeyi özlemişim, yemin ediyorum ha. Vallahi böyle içimden içimden geliyor. Böyle defalarca söyleyesim geliyor. O kadar özlemişim yani. Biz
Siz bizi özlediniz mi kız?
Kız çok tatlı mesajlar atmışsınız. Vallahi yemin ediyorum dönemedik çünkü biz çok yoğun bir süreçten geçtik. Biz neden YouTube'u bıraktık? Neden YouTube'da yok?
Bırakmadık, bir dakika bir dakika. Ara verdik.
Kısa süreli bıraktık. Biz neden YouTube?
Kısa süre çık çık. Bir aydan fazla.
Şimdi biz YouTube'u neden bıraktık? Neden ara verdik? Ee, bugün onlardan bahsedecek. Neredeydi? Bu kızlar neredeydi? Bugün onlardan bahsedeceğiz. Ben bugün bu videoda aslında birazcık e, dekoratif unsur olarak bulunuyorum. Çünkü bu videonun ana konusu Abu bacım Ceren. Ana, ana konu Ceren. Benlik bir durum yok. Ama ben yine de ay, yanda e, dekoratif object gibi. <laughs> Object dedim İngilizce gibi. Obje gibi. Yalnızdayım tatlı patateslerim. Biz neden YouTube'a ara verdik?
Ameliyat oldum. <laughs> Ameliyat oldum.
<laughs>
Ameliyat oldum. Apar topar acil beni ameliyata çağırdılar. Dolayısıyla e, video falan filan hiçbir şey çekemedik. Apar topar döndük dedik. Hadi bay bay dedik. Gittik ve ameliyat oldum. İyileşene kadar da mecbur ara vermek zorunda kaldık.
Ceren Hanım, Ceren Hanım. Ne ameliyat oldunuz?
Ya şimdi ben fıtık ameliyatı olmayı bekliyordum ama bütün omurilik ameliyatı oldum böyle. Beni altı tane vidayla omuriliğimi sabitlediler. <laughs> Döndüler dediler ki senin dediler omurgan dediler sola yatıyor dediler.
Kız.
Sola sola kayıyor dediler. Senin dik bir duruşa sahip ol. Omurgan bile sola kayıyor. <laughs>
Yani omurgasının bile dimdik bir duruşu yok. O bile eğik. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Döndüler dediler ki buna. Senin dediler omuriliklerin dediler. Yamuk dediler. Sen dediler omurgası bile.
Sola kaykık dediler. <laughs> Sola sola gidiyorsun sen dediler. Ben yamukmuşum arkadaşlar. Ben umutlandım biliyor musun? Omurgama çivileri çakınca böyle biraz boyum uzar dedim. Hani sola kaykılıyorum ya.
<laughs>
Döndüm ki ben dedim beni sabitlerlerse boyum gene uzamadı. Hiçbir şey işe yaramıyor. Kilo verdiğimde de uzarım diye düşünmüştüm. O da işe yaramadı.
Evet, bunun e, şu anda Ceren'in e, olduğu ameliyat şöyle bir şey. E, bildiğin omuriliğini ayırdılar. İçinden e, iğrenç bir fıtık aldılar içinden. Ama fıtığı aldıktan sonra o, o nasıl büyütmüş, nasıl yedirmiş, içirmiş o fıtığı. O böyle yumru gibi olmuş orada fıtık. Omuriliği ayırmış. Fıtık omuriliği ayırmış. Diskler birbirinden ayrılmış. Onu içeriden aldıktan sonra havanın disklerini tuttular, çivilediler. Omuriliğini çi...
Buraya böyle fotoğraf koyarım, benim çivili radyo <laughs> röntgen görüntümün resmini koyarım.
Kız bildiğin altı tane çivi var şu an. Bir bionic woman oldu. Bionic garı oldu. Böyle sırtında şu anda bunun altı tane çivi var arkadaşlar.
Bu dik duruşunu
Vallahi ilk on beş gün zaten böyleydim. Ha böyleydim yani. Gerçekten bu bana dönüp diyor ki kaldırıyorlar ya beni yataktan. Böyle tutuyorlar buradan, ben böyle tak diye kalkıyorum.
kutusuna sopa sokulmuş gibi e, hareket ediyordu böyle. Nereye çevirsen kütük gibi böyle dönüyor. Hınk diye dönüyor. Hınk diye dönüyor. Hiç hareket edemiyordu.
Saçımı tarıyorum. Tarak elimden bir düşüyor aşağı böyle bakıyorum.
Hala daha eğilip alamıyor. Oturma pozisyonuna daha yeni yeni geldi. Hala daha böyle eğilme, kalkma bu tarz hareketlere sahip değil. Hizmetçiliğini yapıyor. Vallahi ben şu anda onun hizmetçi... Ah! Hmm. Bir dakika. Aksesuar unsur demişken hepiniz çok korktunuz değil mi? Ödünüz koptu değil mi? Bardağım yok diye ödünüz koptu değil mi? Kız korkmayın, ben Ceren'e atarım. Ne yapmam olur <laughs> böyle şey yani. Lütfen. Şimdi çikine biz ama kız vallahi bakınız arkadaşlar. Normal insanlar ameliyat olduklarında başlarından ne geçiyor bilmiyorum ama bu bize çok çektirdi ha. Vallahi billahi çok çektirdi. Sadece bize değil, hastane personeline de çektirdi.
Önce doktora döndüm, dedim ki kaç tane vida çakacağım dedim. O da döndü dedi ki vida çakacağım bu ara. <laughs> Kaç adet vida atacaksınız dedim. Döndü ki açtım mı gördüğüm manzaraya bağlı dedi. Ne kadar sürecek dedim. Senin sağlık durumuna bağlı. <laughs> Adam hiçbir şey kesin söylemiyor.
Evet, o da biraz sinir bozucuydu. Yani
Bunlar hastaneye ayağa kaldırmışlar. Ben, ben, beni bayılttılar böyle götürdüler. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Anestezisyen kız döndü ki şimdi küçücük dedi bir iğne çakacağım Ceren'cim dedi. Hani e, damar yolu açacağım dedi. Küçücük dedi. Sonra iğneyi bir çıkarttı. Delebeyi bir çıkarttı. Ben hayatımda bu kadar kalın bir şey <laughs> görmedim.
bakınız arkadaşlar, bize bunun ne kadar e, ameliyatta kalacağı söylenmedi. Dediği gibi yok o durumuna bakarak yaparız, yok bu durumuna bakarak yaparız falan filan böyle şeyler söylediler bize. Ne olacağı belli olmaz falan filan dediler. Şimdi ne kadar beklemen gerektiğini de bilmiyorsun. Aynı şekilde hastanede olan başka fıtık ameliyatına, işte ona buna omurilik ameliyatına giren insanlar var. Giriyorlar, iki buçuk saat sonra geliyorlar. Böyle götürüyorlar, geri getiriyorlar. Götürüyorlar, geri getiriyorlar. Bizim ödümüz koptu. Bekliyoruz, bekliyoruz, gelmiyor. Yani arkadaşlar normalde iki iki buçuk saat en uzun süren insanınki iki iki buçuk saat sürüyor. Kız üç saat oldu yok. dört saat oldu yok.
Bir de benimle aynı anda giren bir tane teyze vardı. Buradan kendisine selam, çok yakın olduk böyle. Çok tatlı bir iletişim kurduk aramızda. O böyle bağıra bağıra çıkmış.
Şerife teyze.
İnleye inleye çıkmış. O normal fıtık ameliyatı oldu böyle. Küçük bir fıtık kaldırdı. Annem dönüp diyor ki ben diyor bayılma evresine geldim sen ameliyattayken diyor. Ama diyor o bir çıktı diyor. Bir ağlamaya bir başladı hemşireler için.
<laughs>
Bir bağırdı. Döndüm dedim ki diyor. Ay benimkine bir de vida çakacaklar ya. <laughs>
Annem diyor ki benim kızıma bir de vida çakacaklar. Bunun bu kadar ağrısı varsa Ceren'in ne kadar ağrısı olacak diyor. Ödü koptu annem. Ama bakın Diyorum ya saat dört saat oldu ameliyata girdi. Camış yok. beş saat oldu biz hastaneye ayağa kaldırdık. Oradaki bütün personeller, Halis abiye buradan selam söylüyorum. Bir de Kerim abiye de selam söylüyorum buradan. Kız ötekinin adını hatırlamıyorum.
Uğur.
Uğur. Uğur beyefendiye de buradan selam söylüyorum. Uğur abi, abi miydi o da? Abidir, abidir. Uğur abiye de buradan selam söylüyorum. Hepiniz çok iyi insanlardınız. Halis abi özellikle bu ameliyathanedeyken defalarca yukarıya çıkıp ameliyathaneye girip bize haber alıp geri getirdi. Hatta bir tanesinde yukarıya çıktığında biraz fazla heyecanlı. Biz annemle biraz panik yaptırdığımız için e, kendisi panik yapmış. Başı gözü dönmüş. Dengesini sağlayamayıp ameliyathanenin böyle kenarından kendini vuraraktan kaşını buradan yardı.
Kız beni içeriye, ben ameliyata girmeden önce doktor belge imzalatıyor. Bana döndü ki omurga ameliyatı bu. Sakat kalabilirsin, o olabilir, bu olabilir. İşte aşırı kan kaybı, kan veririz ama kan kaybından ölebilirsin. Belgeleri geriyorlar önüme böyle. İşte onu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Ben işte ona okey dedim ama ameliyathaneye bir sokuyorlar diyorum.
Hepsine okey diyor.
Korkuyorum. Adam geldi gerçekten buradan kendisi çok tatlı ilgilendi benimle böyle yani moralimi düzeltmek için. En son baktı böyle çok titriyorum böyle alttan ayağımı gıdıkladım.
Halis abi. <laughs> Halis amca abi artık neyse. Çok çok iyi insanlardı. Vallahi çok iyi insanlardı. Hepsi çok uğraştı. Gerçekten. Kız bu yedi yedi buçuk saat kaldı ameliyathanede. Çok uzun sürdü bunun ameliyatı. Artık bizim ne kadar panik olduğumuzu düşünmüşlerse böyle bir e, şey vardı orada. Ne deniyordu? Ekran vardı. Ekrandan biz Ceren'in durumunu kontrol ediyoruz. Ameliyattan çıktı işte. Ne deniyor ona? Ne odasına aldı diyorlardı.
Bekleme odası.
Bekleme işte ameliyat sonrası bekleme, uyandırma. Heh, uyandırma odası yazıyor. Uyandırma odasına alındı falan filan böyle şeyler var. Ha buna gidiyorsun gidiyorsun ameliyathanede yazıyor. Gidiyorsun gidiyorsun ameliyatta yazıyor. Artık biz ne kadar korktuysak yolda bütün cerrahlar durup durup sizinki hala çıkmadı diye bize haber veriyorlardı. Bir tane kadın cerrah vardı. Kıyafetlerini falan değiştirmiş. Gidiyor. Giderken böyle beni yolda durdurdu. Döndü dedi ki e, Ceren'i bekliyorsunuz değil mi dedi. Evet dedim. Az önce dedi ameliyatı bitti dedi. Dikişlerini atıyorlardı. Bilginiz olsun yani korkmayın çıktı falan filan tarzı. Çıkmadı ya <laughs> çıkmadı. Ödümüz koptu bizim hastaneye ayağa kaldı.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ameliyathaneden çıktım. Narkoz dokundu bu arada bana. Ama ağrım şık dedi kesildi. Ben aylardır.
Üstüme kustu. Havada yakaladım ama. <laughs> Böyle fasulyeler var. <laughs> Havada yakaladım onu. Böyle.
Abi narkoz çok dokundu bana.
<laughs>
Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben burun ameliyatı olmayı planlıyordum. İnşallah uzun süren bir narkoz ameliyatı olduğu içindir. Burun ameliyatında da aynı şey ben.
Senin burnun da uzun sürer. <laughs>
<laughs> Kanka ben böyle bir şey beklemiyordum. Olabilecek her şey oldu. Kabız oldum. Yani kabız oldum. on beş gün sıçamadım. <laughs> <laughs> En son eve geldiğimizde, bunu niye söylüyorum bilmiyorum, aramızda kalsın benim. En son eve geldiğimde bunlar bir tane daha enema aldılar. O şekilde yani tuvalet.
Lavman.
<laughs>
Lavmanla.
O şekilde çıkabildim yani.
Ee,
Çünkü şöyle de bir şey var.
sur kapılarını anca lavmanla açabildik.
Vücudumda omuriliğim baştan aşağıya tamamen zımbalarla tutturulmuş. İttirmeye de itemiyorum yani. Öyle de bir durum var.
Şimdi e, kötü bir görüntü olmasaydı buraya koyardım onu da, sırtındaki yarayı, ama YouTube abinin hoşuna gitmiyor böyle şeyler. Ondan ötürü onu koyamıyorum. Ay, YouTube abinin hoşuna gitmediğinden onu koyamıyorum ama şöyle e, izah edebilirim. O dönemiyor, ben döneceğim. Şimdi e, Ceren Hanım'ın şu anda sırtının şurasından şurasına kadar kesik
Tam böyle kas, e, bağırsak kaslarına yakın.
göster.
Bağırsak kaslarına yakın. Şöyle benim orada dikişim vardı. Dikiş de değil, zımbalarım vardı.
Evet.
Dört kat mı, üç kat mı ne dikiş yapmışlar. Ay annem diyor ki kızım azıcık ittirebilirsin diyor. Diyorum ki anne ittiremem. <laughs> Hayır mümkün değil. Kendi gitmesi lazım dedim ve lavman yaptım. <laughs>
Evet.
Hastaneden bahsediyorduk.
Doğal yollarla e, olmadı. Lavmanla açtık <laughs> soruların kapısını.
Bak önce kustum. Ee, ben böyle bir şey beklemiyordum ama evet anestezi bende kusturdu. İki, şöyle bir şey var. Arkadaşlar anestezi bende bayılma, bayılma yaptı. Yani böyle bir şey yok. Şimdi
Hayır, o anesteziden olmadı şimdi. Artık yok. Ödü koptu, ameliyata girecek diye ödü koptu. İki gün yemek yemedi.
su da içmedim.
İştahım kaçtı. Bak.
Suyu niye içmedim? Çünkü döndüm dedim ki bir gün boyunca beni yatağa yatırıp sabit tutacaklarmış. Hani hiç kımıldamamam gerek.
Çişe de gitmeyeceğim. Hiçbir şeye gitmem ben dedi. Yatarım dedi. Hiçbir şey yapmam.
O yüzden sıvı almadım ben. <laughs> Almadım yani. Niye bilmiyorum. Sıvı almadım. Ve <laughs> evet bütün bu
Uyumadı. İki günde uyumadı. Yemek yemedi. Uyumadı. Su içmedi. Ya kız yalvarıyor, dinlemiyor ya. Ya yediremedik, içiremedik, uyutamadık. Daha sonra ameliyata girdi çıktı.
en son çıktım. E, ameliyattan sonra da uyuyamadım ben. Yani üç gün yine uyuyamadım.
Evet.
Hatta bana uyuyabileyim diye ilaç verdi doktor.
Çok tatlıydı o da.
İlacı verdiler. En son doktor üç dört saat sonra falan kontrole geldi. Hani uyudun mu diye. Ben hala böyle uyuyorum. Bak kafana vuracağım bir şey artık. Uyu, ne yapıyorsun kızım sen de.
Uyudu. Üç saat. Üç saat uyudu arkadaşlar. <laughs> O uyanık, biz de uyanız. <laughs>
Ben bir de bayıl istersen Ferah. <laughs> Bir de bayıl istersen can, ben çok bayıldım.
Evet. Kız normalde bayılmıyor bak. Yemin... Şimdi şöyle. Yataktan kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonrakine yürüyünce bir sıkıntı yok. Yürütüyorlar böyle hafif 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 böyle on metre yürütüyorlar. Yatağa geri yatıyor.
Anestezi yapman için yürümen lazım dediler.
Evet. Öyle söylediler. Aman ve lakin kim? Çişi geldi. Biz bunu tuttuk. Tuvalete götürdük.
Klozete oturdu. Böyle bir beti benzi attı.
Kötü oldum ben de.
Ben bir kötüyüm dedi.
Sonrası bende yok.
Ay, biz de döndük dedik ki tamam kaldıralım o zaman da dedik yatağa götürelim dedik. Kaldırdık. Bakın şu böyle yapıyor bak. <laughs> Böyle gözleri bir yana öyle duruyor. Yapıyor. Tak dedi gitti.
Ben gözüm böyle bir ses geldi bana böyle bir. Sonra ben uykudan uyanmış gibi hissettim. Hani böyle rüya falan görmüşüm gibi.
<laughs>
Kendimi annemin kollarında yerde buldum. Böyle tutmuşlar beni yere, daha düşmemişim bile tam. Annem ağlıyor. <laughs> Bağırıyor.
Ben de ağladım. Ben de ağladım. Kız ben on senedir ağlamıyorum onun yüzünden yine ağladım. Nereden bileyim ben? Ben doktor muyum? Ben tıktır mıyım? Ben hemşire miyim? Ben nereden bileyim? Anestezinin o etkiyi yaratabileceğini bayıltabiliyormuş. Biz bilmiyoruz. Çıkmış yedi buçuk saatlik ameliyattan şey yapmışız. Bir anda dönüp de hınk dedi bayıldı kalktı.
Annem ağlayarak adımı sesleniyor. İyiyim anne dedim. Yavaşça annemden destek alıp böyle kalkmayı denedim. Beni kaldırdılar falan. Annem zaten bayıl annem de bayılıyormuş.
Siz e, evet. <laughs> Böyle böyle böyle.
<laughs> Doktor.
Gittim hemşireleri aldım geldim ama annem de böyle böyle bak. Böyle annem de gidiyor. <laughs> O da kararmış. O da durumu iyi değildi. Dimdik durmak zorunda olan tek insan ben. <laughs> Sandınız mı bununla bitti? Üç kere daha bayıldım. <laughs> Artık ikinciden sonra dön.
İlkinden sonra tecrübeliyim ama. Beni tuvalete bir daha götürdüler.
Kız ne zaman tuvalete soksak bayılıyor. Yürürken bir şey yok. Tuvalete sokuyoruz ben gidiyorum diyor bayılıyor ya.
Üçüncüden sonra bunlar şey yaptılar. Bana hasta bezi taktılar.
<laughs> Dedim ki psikolojik, psikolojik, psikolojik herhalde dedim. Yani annemle döndük dedik. Psikolojik herhalde dedik yani şey yapacak.
<laughs> Otur kalk bir anda tansiyonum düşüyor. Yani yatağa oturduklarında direkt yatırıyorlar ya. Onda sorun yok ama işte tuvalete oturunca yatamıyorsun tabii ki. Tansiyonum düşüyor. Ben de diyorum ki anne, ilkinde anne ben bir kötü oldum dedim ama ikinci ve üçüncüde şöyle dedim. Anne ben bayılıyorum.
Ben bayılıyorum.
<laughs>
<laughs>
En son mesela ikincide şey hatırlıyorum. Hemşire geldi, Ceren'cim kalkalım mı dediğini hatırlıyor. Ondan sonra elimi hemşirenin tuttuğunu hatırlıyorum. Sonra gözümü bir açtım, hastanedeki bütün doktorlar başımda.
Evet. Bayağı hepsi toplandılar başına falan filan. Ama şöyle de bir durum var. Yani biz bez, bez kız kaç bir,
<laughs> Yaş yok. <laughs>
kaç yaşına geldi diyecektim az kalsın. Bir, keserim sıkıntı değil. Birkaç kere kaçırmışlığımız var. Sorun yok. Sorun yok. Ama şöyle bir durum var. Bebeğenen bebek iken taktığı bezi bu yaşında tekrardan götüne taktık. <laughs> Taktık.
Dok- doktor döndü ki yürürsen dedi anestezi atabilirsin, bayılmazsın. Ama benim yürüyebil anestezi atmam lazım. Onun için yürümem lazım ama yürümeye her kalktığımda benim şöyle dedi doktor. Yatağının yanında şöyle dönsün geri yatsın. <laughs> Yataktan asla uzaklaştırmayın. Şöyle yapsın <laughs> geri.
Ani e, ani tansiyon düşüşü yaşadığı için bayılıyormuş.
Sonra kendime geliyorum, tansiyonum düzgün.
O uyku ilacını, uyku ilacını buna çaktılar ya.
Makine.
üç saat uyudu düzeldi. üç saat uyku düzeltti artık. Düşünün ne kadar uykusuz kalmış. üç saatlik uyku so- sonunda düzeldi. Bu be- bez taktık biz bunu.
Evet, bez taktılar. Beni, tu- <laughs> Beni tuvalete götüremedikleri için bez taktılar.
Beze işedi. <laughs> İşeyemedi de o da büyük bir sıkıntıydı.
Kanka yatağa yattım şimdi, tamam mı? Başıma geldi doktorlar diyor ki hani işe in diyor, tamam mı? Diyorum ki ya ittiriyorum ama idrarım çıkmıyor. Psikolojik diyor yani, sen diyor böyle <laughs> bez taktığın için işemiyorsun.
<laughs> Derya.
Onun bez olmadığını düşünüyor. En son beni ayağa kaldırdılar. Döndüler dediler ki hani bir ihtimal ayakta belki yapar diye. Şöyle biraz yürüttüler. Abi yine ittiriyorum ittiriyorum çıkmıyor.
Psikolojik olarak o tepeden ittiriyor ama müzik alttan <laughs> tutuyor.
Sonra yanıma geldi Derya abla, bak kendisine kocaman öpücükler döndü ki şey gibi düşün dedi. Hani duşa girdiğini düşün ve duşta yaptığını düşün dedi. Döndüm dedim ki hayır ben duşta yapmıyorum ki ben.
Ben duşa işemiyorum bak.
Duşta gelince suyu durduruyorum, tuvalete girip yapıyorum dedim. Sonra durdu durdu. Ya şimdi denize yaptığını diyor. <laughs>
Kanatlı yengemden azıcık benziyorlar.
Ben dedim ben denize de yapmıyorum. Vallahi bildiğin beni elimden tuttular böyle yürüte yürüte yürüte. Bir on dakika on beş.
Kızı, Derya Hanım'ın kızı.
<laughs>
<laughs> Diyor ki Ceren'cim diyor denize işediğini düşün diyor. Denize bırakır gibi bırak diyor. Kızı yandan bağırıyor. Anne çok iğrençsin.
Arkada ben on beş dakikamı falan aldı. Ama on beş dakika bir, bir, bir altı dakikada yani bezi doldur. <laughs> Bir tutmuşum var.
<laughs> Tavuk kanadı gibi kaldırım kaldırım değiştirdi.
<laughs> Bu yaşta.
Bu yaş kaç yaş bilinmiyor. Neden? Çünkü devlet sırrı.
Ay bir de şöyle bir şey var. Doktor şimdi diyor ki dimdik bak diyor. Çünkü baş dönmem çok olduğu için sakın diyor aşağıya sağa sola bakma diyor. Düz bak diyor. Arada böyle gözüm yukarıya falan gidiyor. Böyle bir şey belirliyorum ona bakıyorum. Gözüm yukarıya falan gidiyor. Annem şöyle kafamı tutuyor. Ceren sen yukarıya bakınca ben korkuyorum.
Annem dönüyor diyor ki bu hizadan yukarıya bakmayacaksın. Buraya bakacaksın diyor. Sen yukarı baktığın zaman çünkü her seferinde ne zaman bayılsa böyle gidiyordu bak.
<laughs> Hayır.
<laughs> Göz bir anda öyle dönüyor.
Hiç öyle gitmiyorum. Dönüyorum diyorum ki anne ben bayılıyorum ben. <laughs> Ben gidiyorum he.
Anne ben bayılıyorum diyor. <laughs> Gidiyor. Şalterler kalkıyor gidiyor. Bayılıyorum dedi. Ama bir tanesinde de çok komik. Yine tuvalete sokmaya çalıştığımız dönemlerde bu bayıldığı dört taneden bir tanesinde tuvalete sokmaya çalıştığımız dönemde gene bayıldı. Bu sefer hemşireler falan vardı. Önceden fark ettik çünkü. Önceden bir kötü oluyorum der gibi oldu. Ben gittim zaten bizim odanın yanında hemşirelerin odası vardı. Aldım hemşireyi getirdim. Böyle yapıyor. Hemşire böyle yapıyor. Ceren, Ceren bana bak, Ceren bana bak, Ceren bana bak derken bu yine küt dedi gitti. Ondan sonra bunu getirdiler şey falan yatırdılar. Böyle bir kendine geldi böyle yapıyor bana. Ben yine bayıldım değil mi? <laughs>
Ama ama bir dakika, iki, en az iki üç tane de bayıla yazdığında hissedip geri yattığım var.
Ağzımıza.
Onları da şimdi küçümsemeyin. Böyle bir kaldırdılar beni, döndüm hep.
Evet.
No. <laughs> Yatır. <laughs> Gidiyorum ben.
Ee, dedi. Ee, dedi beni dedi e, şey yapın dedi. Yatırın dedi.
Allah var, koca profesör geldi. Yürümen lazım. <laughs> Anlamıyorum, diyorum ki yürüyemiyorum ki.
Evet.
Gidiyorum ben, yürüyemiyorum.
Beyefendi, cerrah beyefendi, profesör beyefendi. Karıyı ayağa kaldırıyoruz. Karıyı biz kaldırıyoruz. Karı kendi yere iniyor. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok bu durumda. Yıkım gelir deyip deyip gitti yani. Bizim yapabileceğimiz bir durum yok. Ama şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar e, böyle normal fıtık ameliyatından sonra altı saat sonra ayağa kaldırıyorlar. Bunu yirmi dört saat yatırdı doktoru.
Ama işte ben çıplak yattım bu arada.
Hı.
Evet, her zaman gibi. Şöyle bir şey. Döndüm dedim ki ben yirmi dört saat yataktan kalkmıyorum değil mi dedim.
Ameliyattan bunu şimdi anadan üryan çıkarttılar ya.
Döndü, yatırdı, döndü ki senin yirmi dört saat kalkman yasak. Yani sen sabit duracaksın. Ertesi gün biz seni e, doktor yardımıyla kaldıracağız dedi. Ama dedi kıyafet istersen giydirebiliriz. Hani kıyafet giyinebilirsin dedi. Ben de döndüm dedim ki yok ya. Kız öyle bir şey. Kız sonda üzerinden cikis don giyinen gördü bu gözler. <laughs> Yani.
Firuze abla donların bile çok cikis ha. Çok cikis hatundun sen. Firuze ablaya sesleniyorum buradan.
Vallahi üç kere doktor kontrolüne geldiler. Üstünde çarşaf vardı yani şey kontrol ediyorlar. Hani bir his kaybı falan var mı diye kontrol ediyorlar. Dikişlere falan bakıyorlar.
Ayaklarını.
Döndüm dedim ki hayır ben giyinmiyorum bacı. Beni dedim kimse doktor gelip de birazdan yürüteceğiz diyene kadar giydiremez dedim ve ben çıplak yattım.
Ha s**tir, marka kapatmamış. Aman unuttuk kız bu işte bir ay oldu ha. Zaten şunun şurasında şu YouTube olayına başlayalı yedi ay, yedi ay mı oldu?
<laughs>
yedi ay oldu galiba. Bir ayda biz yoktuk.
Bir buçuğu yokuz.
Bir buçuğu bir ayı geçti, bir ayı geçti, bayağı geçti.
<laughs>
Bir buçuğunda biz yokuz yani. Unutmuşum. Marka gördüyseniz kusura bakmayın. Evet. Yani e, anlayacağınız biz bunun ameliyatı yüzünden <laughs> oh, benim bir hıçkırık geçsin biz geri geliyoruz. Geldik. Evet e, anlayacağınız bunun ameliyatı yüzünden omuriliğinden ameliyat oldu arkadaşlar. Omuriliğine altı tane çivi çaktılar. Bak gözüm takıldı. Sinek. Neyse. E, ondan ötürü biz bir buçuk aydır oturması yasaktı.
Oturamıyordum.
Genellikle düz, düz yatıyordu. Zaten ayağa kalktığında da sopa yutmuş gibi böyle duruyor bu. Şey askerler var ya böyle oyuncak askerler. Ne asker deniyordu onlar? Kurşun askerler var ya tahtadan. Onlar gibi duruyordu. Ondan ötürü biz bir buçuk aydır video çekmiyorduk. Ama sahalara geri döndük. Bundan sonra yine buradayız. Hep beraberiz. Size bir sürü sürprizlerimiz de olacak.
Mesela bak bir tanesini buraya şey bomba bırakır gibi bırakayım. Annemi getiriyoruz.
Evet.
yüz bin sözü verdik. yüz elli bin oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Geç kaldık. Ya ama bak bacılarınız geç de olsa bütün sözlerini tutuyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda annemi getiriyoruz. Bu videoda önce dedim benim dedim ajitasyon yapma vaktim var dedim. Önce dedim diyeyim ki dedim altı tane çivi çaktılar bana.
Çivilerle ayakta duruyorum dedi.
Bayıldım bayıldım arkadaşlar bu yaşta bezleri işedim falan diyeyim ben. <laughs>
Üstüme kustu. <laughs> Bunu eklemek istiyorum. Üstüme kustu.
Kız hatırlamıyorum da diyemeyeceğim. Hani böyle narkoz etkisiyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyorlar.
<laughs>
<laughs> Her şeyi hatırlıyorum. Ameliyat, ameliyathaneden çıkarken hemşirelere söylediklerimi bile hatırlıyorum.
Üstüme attırdı böyle fışkırarak.
O yüzden şimdi bir şey de diyemeyeceğim yani.
Üstüme üstüme attırdı.
Ay ne üşütüyor kız. Aa, şey, o ameliyathaneleri biraz ısıtsak mı falan.
<laughs> Ama olmaz.
<laughs> Donmuşum bacım.
Doğalgaz faturasından kaçıyorsun.
<laughs>
<laughs>
İki. Bir şey daha söyleyeyim. Kız tatlı patates testlerine devam etsek mi?
He, siz tatlı patateslik testlerini bilmeyenleriniz var mı? Bizim tatlı patateslik testlerimiz var. Gönderiler kısmına giderseniz kanalımızdan böyle hani videolar, shortslar, e, oynatma listeleri yazıyor ya böyle yan yana. Onların yanından gönderilere basarsanız tatlı patateslik testleri var orada bir sürü.
Ay girmeyenler var buradan girmeyen. Biz mesela ameliyata gireceğimiz zaman oradan bir tane bildiri yayınladık.
Biz haber verdik aslında size ama birçok tatlı patatesimizin haberi olmamış e, bizim.
Ya, bu bir gerizekalılık yapmış. Yani önden planlamalı bir tane tatlı patates testi yayınlamış. <laughs> O arada geri döndük sanmışsınız. Onun için de özür dilerim.
Evet, e, ben şöyle bir şey oldu. E, biz YouTube'a ara vereceğimiz sırada önceden planlamalı gönderi olarak bir tane tatlı patateslik testi vardı. En son tatlı patateslik testi. Döndüm dedim ki ben bunu dedim çok ileri bir tarihe alayım. Belki o zamana geri döneriz dedim. O orada planlanmış bir şekilde kalmış. Ben unutmuşum o tatlı patateslik testini. Siz geri döndük sanmışsınız biz o tatlı patateslik testi yayınlanınca ama ben onu zaten bir ay öncesinden hazırlamıştım. Yani <laughs> planlı bir gönderiydi ama biz artık geri döndük. Ama tatlı patateslik testlerini istiyorsunuz mu onu söyleyin siz şimdi. İstiyorsanız biz devam ederiz yani. Sıkıntı yok.
Ayrıca başka istekleriniz varsa onları da aşağıya yazın. Yani söz veririz, geç yaparız ama yaparız.
Evet, mesela bir sonraki videoda, bir sonra yayınlanacak videoda Zinnet Sultan geliyor.
<laughs>
Anacığım geliyor.
Kutu açılımı da yapacağız. O da geldi çünkü.
Evet. Annem ne dedi? Kadın hatun da bak sözünü tutuyor. Ne dedi? Plaketini izledi. Gelsin dedi. Kız yüz bin plaketi bize yüz elli bin de gel diyor. <laughs> Bahtsızlıkta da bu kadar olunmaz. yüz elli bin pla- yüz bin plaketimizi e, açacağız. Anamı da getireceğiz. Bir sonraki videoda. Söz. Bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın ondan ötürü. Evet. Şimdi e, bu biraz kısa bir video oldu. Çünkü bilgilendirme videosu olarak yayınladık biz bunu. Neredeydik? Ne oldu? Neden yoktuk? Bunları anlayın diye yayınladığımızdan ötürü kısa bir video oldu ama bir sonraki videoda görüşürüz tatlı patateslerim. Video aa!
Ne?
Aa! Geliyor beklenmekte ve gelmekte olan.
Aa!
<laughs> Ben nasıl unuturum? Bana dönüp bir sürü yorum atmışsınız. Bir sonraki videoda
Bir dakika. Bakınız bardağıma. Neyse ki prensesim üstesinden gelirim. Olaya uygun bir şekilde bardağımı aldım.
evet, neyse ki prensesim üstesinden gelirim yazıyor.
Yani altı tane vida nedir ki?
İyi atlattı kız vallahi, ben çok korktum. Bu biraz mız mız.
Çıktığım an ağrım geçmişti. Buradan profesör beyefendi, kendisi cerrah beyefendi, çok kutluyorum. Çok ben artık banyoya sandalyeyle girmeye başladım. Bu yaşta <laughs> yani öyle böyle değildi ağrım. Ben gözümü kapadım, açtım. Ben ameliyat ağrısı falan böyle çok büyük ağrılar bekliyordum.
Pık, hiçbir şey yok.
<laughs> Ay bir de adama şey dediğimi hatırlıyorum. Bu sağ tarafında böyle bir hafif bir iğne batması oluyor. Adam dön sen yürüyemiyordun kızım ağrıdan diyor. Bir bekle senin diyor, benim de altı tane vida var. Geçecek ağrım.
Evet tatlı patateslerim, e, beklenen ana geldik. E, sonra yudumlarım. Evet, bana tatlı patateslerim dönmüşler, demişler ki İrem ablayı çok özledik, tamam. Ceren ablayı çok özledik, tamam.
Pembe mi de bak pembe.
Pembesini de çok özledik demişler. Benimki kamerada pembe mi duruyor? Pembe değil kız, bu krem, turuncumsu krem ha. Ee, neyse dönüp demişler ki sizi çok özledik ama demişler İrem ablamın çorapları demişler. Ben siz istersiniz de göstermem mi Allah aşkına, alın.
Oha.
Aha da o ayağım kırılmış olabilir. Olabilir. Olsun. Şu anda e, çoraplarımı görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama e, eme, eme benim çoraplarımda tatlı var. Normalde tatlıyı hiç sevmem biliyorsunuz.
Uy kan seviyor.
Ben değil, bilinçaltım seviyor ya. Ben tatlı sevmiyorum.
Bak didişmeyelim şu an.
Yok, depükleyemem şu anda.
<laughs>
Çok sinirim bozuluyor. Depükleyemeyeceğimden ötürü çok sinirim bozuluyor. Ama bakın ne güzel e, tatlı olan çoraplarım var burada. Evet, istediğiniz e, çorap olsun. İroş'unuzda e, binlerce çorap var. Size çorap gösterir. Ben çorap koleksiyoncusuyum zaten, biliyorsunuz. Şimdi videoyu kapat.
Kapatayım.
Öyle değil. Önce de ki tatlı patateslerim de videoyu beğenin de.
Videoyu beğenin.
He, tatlı patateslerim de abone olun de.
Video, videoyu abone olun. Abone olmadıysanız zaten ayıp artık. Bir de lütfen e, şeyle, konuyla komşuyla arkadaşlar. <laughs>
Paylaşabilirsiniz bizi. Ee, ne kadar büyük bir aile olursak o kadar iyi e, diye düşünüyoruz Patis ailesi olarak. Ama aynı bir de de de
Kız yüzde yetmiş küsürünüz hala abone değil.
heh.
Bak demeyeyim diyorum demeyeyim diyorum ama yetmiş küsür çok. seksene yakın bir rakamda. Hatırlamıyorum şu an. Ağzım o kadar güçlü değil. Ya.
Aramızda imposterlar var ha.
<laughs>
<laughs> Ger- Gerçek tatlı patatesler basıyor, aramızda imposterlar var yani arkadaşlar. Ee, de bildirimleri açın de.
Kız bildirimleri zaten yüzde beşiniz açmışlar. Bak takip edenlerin de yüzde beş. Ayıptır. Ayıp.
Patateslerim yapılacak iş mi? Aynı zamanda e, şunu da eklemek istiyorum. Mesela gönderileri biz mesela ameliyata girdiğimizde, Ceren ameliyattan çıktıktan sonra iyiye gidiyorken bunların hepsini biz YouTube'un gönderi kısmında paylaştık. Bildirimleri açmadığınız için siz görmüyorsunuz onları. Yoksa biz onları attığımızda size onların bildirimleri gelecek. Kanala girip sadece videolara baktığınız için görmüyorsunuz. Bildirimleri açın. De, açın de. De.
Aç. <laughs> Tükürme bana suratına yok.
<laughs> Tükür. He, sa- sahte imposterların suratına tükür çocuğum suratlarına.
Tükürme. Bay, ben kusayım.
<laughs> Alışık olduğu şeyler bunlar. Evet tatlı patateslerim, kapatıyoruz. Eğilebilecek misin oraya?
<laughs> Dur.
Çek.
Geliyorum.
Tamam. Heh. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Kapatıyoruz.
Kapa. Beğenin ha. Kapat.
Abone de olun.
Olun yorum. Yorum. Bol bol yorum. Evet. Dileniyor gibi olduk <laughs> biliyor musun? Uzun zaman olmuş biz bu işi unuttuk biliyor musun bu patatesi? Kapatıyoruz.
<laughs> Kapat.
Kapattık. Tık.